Hepinize yeni bir videodan merhabalar değerli dostlarım. Marmara serimizin 3. bölümüyle karşınızdayım.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir umarım. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bu bölümümüzde geçen videodan bahsettiğimiz gibi sürgünlük itemleri topladık ve bitki mama farmına giriş yaptık arkadaşlar. Ve de hiç beklemediğimiz bir gelişme ile hesabımızı çok ileriye taşıdık. Sizlerin de bildiğiniz gibi Solo Hidra'ya hazırlık aşamasındayız. Bu aşamayı çok etkileyecek bir gelişmemiz oldu. Unutmadan önceki videoya olan ilgi ve beğenilerinizden ötürü hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten iyi ki varsınız. Şimdi çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Hazırsanız videomuz başlasın efendim. Arkadaşlar önceki videomda da bahsettiğim gibi yan karakterimize sürgünlük itemler alacağız. Şimdi fazla beklemeden pazar haritasına geçelim ve birlikte sürgünlük itemlerimizi toplamaya başlayalım. Hocam şu an piyasada doğru düzgün bir siyah çelik yok maalesef. Kendimiz efsunlamaya karar verdik. Şöyle bir set house sandıkları aldım. Bunları açalım. İçinden efsun nesnesi çıkartabilirsek zırhımıza deneyelim. Başlayalım açımına. Maalesef incilerin dışında şu an için bir şey yok. Açmaya devam edelim. Maalesef kan taşı, ruh taşı falan. İnciler. Yani çıksa güzel olur. Şimşek çok zor gelen bir efsun değil. Son sandık maalesef çıkartamadık. Ben bir parti daha toplayıp geleyim dostlarım. Evet, şu şekilde bir parti daha topladım geldim arkadaşlar. Açalım birlikte. Maalesef iki dikey alanı boşluk bırakmamız gerekiyor. Şöyle açalım. İncilerin dışında güzel bir şey versen çok güzel olur. Berense Tavcum. Ama maalesef güzel bir şey çıkmıyor. İçerisinden ejderha alevi de çıkabiliyor bu sandıkların. O zaten çıkarsa sandıklara ettiğimiz masrafın büyük bir miktarını kurtarabiliyoruz. Ama kan taşı ve inci sağ olsun. Aa, bir tane arttırma kağıdı çıktı. Özlettin kendini ya. Bir de efsun çıkardı. Maalesef başarılı olamadık. Israr ediyorum. Yani çok zor bir efsun değil 15 şimşeğe getirmek. O yüzden kendim denemek istemiştim. Kalan son yangımızda ben bir parti daha toplayıp geleyim arkadaşlar. Eğer çıkarsa da şansımızı deneriz. Dostlarım son yangımızda biraz daha topladık. Seri bir şekilde açalım. Eğer bu partiden de çıkmazsa Nesne Market'ten bir tane 4 paket efsun nesnesi alıp deneyeceğiz artık mecburen.
Çok ümitli değilim çıkacağından artık bu saatten sonra. Maalesef çıkartamadık. Daha fazla zorlamanın da manası yok.
Garibanın yüzü ne zaman gülür ki amına?
Ben bir dörtlü paket Efsun nesnesi çekeyim arkadaşlar. Çeliğimizi efsunlayalım birlikte. Hocam 4 tane Efsun nesnesi aldım geldim ben Nesne Market'ten. Şimdi çeliğimizi efsunlayacağız birlikte. Hadi tekte 15 şimşek. Çok güzelsin abi. Yanında bir K ipisi de var. Ben biliyorum abi. Hemen seri bir şekilde geleceğini biliyorum. Anlatmaya gerek yok.
Sen kahin misin?
Şu an ettiğimiz bütün masrafın, bütün yangın, hepsinin parasını çıkartmış olduk arkadaşlar. Yani ne gerek var 15 şimşek bir zırh için 8-9 won para vermeye. Bu şekilde şansımızı deneyerek, ya çaktırmayın iyi sıyırdık da. <laughs> Hayırlı olsun diyelim. Devam edelim. Dostlarım ben kaskları incelerken şöyle bir kask buldum. Artı 9 demir kask. 15 şimşek, onda şeytanı var yanında. Ya daha sonra satarken de aynı fiyata satabileceğimiz bir kask. Yanında 20'de ölümsüzü var. Gayet güzel efsun olan bir kask. Artı 9 korku maskelerine de baktım. Yalnız onlar biraz daha pahalı. Yani 10 won'dan başlıyor. Neredeyse iki katı fiyatına. Yani bu bizim için yeterli sayılabilecek bir kask arkadaşlar. Bunu at satın alalım. Bakalım doğru mu? Evet. Arkadaşlar ben gezinirken şöyle bir cennet bilezik buldum. 15 şimşek 20 şeytan 8 won fiyatında. Gayet uygun. Bunu satın alalım. Hem savunmada hem de atak açısından bize full oran verecek. Şimşek ve şeytanı full. Kaskımızda bir 10 kırık olduğu için şeytan, bunun full oran şeytan almak istedim arkadaşlar. Çünkü hem mama ve bitki farmı yapacağımız için ne kadar çok su öldürürsek o kadar fazla ganimet elde edebileceğiz arkadaşlar. Dostlarım benim normalde iki tane auram var. Biri metin ve patronlu, diğeri ise sersem ve şeytanlı. O yüzden şöyle bir kalkan almayı tercih ediyorum. 20 şeytan düz bir kalkan 3 won'a satın alalım. Kalkanımız da tamam oldu bu sayede. Dostlarım şöyle bir zehir kılıcı buldum şimdi. 40 ort 4 şeytanı var. Yani fiyat olarak gayet uygun. Bunu da elementini kendimiz ekleriz arkadaşlar. Ha, bunu satın alalım ve daha sonrasında zaten satmak istediğimiz elementli olarak daha iyi bir fiyata satabiliriz. Satın aldık. Silahımız da tamam. Devam edelim toplamaya. Dostlarım elimizde fazlasıyla arttırma efsun olduğu için şöyle düz bir tahta ayakkabısı alıyorum. Kendimiz efsunlarız. Düz bir tane de bakır kolye alıyorum. Ben arttırma ve efsunlarımı ayarladım geldim. Ayakkabıdan başlayalım arkadaşlar 4 efsun yapmaya. Bu şekilde 3 efsun oldu. Geçmedi. Bir saniye. 4. efsun da eklendi arkadaşlar. Kolyemiz de kolay geçerse 3. efsunu ekledik.
4 oldu bu da. Evet, şimdi kutsama kürelerimizde 5 efsun yapalım. Çok güzel. İkisi de tek de geçti. Bir KP getirmemiz yeterli olacaktır ikisine de. Çok güzel bir KP. Onda ok savuşturma var. Bu gayet güzel ve yeterli. Diğerine geçelim. Maalesef değişmelik geldi. İşimize yaramaz. Tekrar atalım. Evet, bu da değişmelik geldi arkadaşlar. Ben mele hesabımda bağlı efsunlarım vardı. Onları açayım ben. Ve bunu efsunlayalım arkadaşlar. Hacılar, bu hesabımızın 90 level sandığını açmamıştık. Şimdi bunu açalım. İçerisindeki efsunları kullanalım birlikte. Yani çok yer işgal etmesin. Ben 5 tane ile halledebilirsem daha fazla açmayacağım. Hemen şuradan kolyemizi alalım. Yani HP gelince direkt bırakacağım zaten. Maalesef gelmedi. 5 delisi var. Bunun yanına HP gelseydi güzel olacaktı aslında. 5 delici HP üretimi maalesef gelmedi bir şey. 2 bayılma. 2 kritik. <laughs> Kalan sandıkları da açalım. Hepsini açalım madem. HP göremedik maalesef. Yani çok zorladı. Bir tane EP vereceksin ya ha. Yeter arkadaşlar çünkü zor geliyor. Daha da zorlamayacağım. Bu şekilde kalsın. Arkadaşlar Tombala'dan elde ettiğimiz bir tane şimşek tılsımım vardı. Şimdi onu da efsunlayalım. Hesabımızı açmışken. Şöyle 5 efsun yapalım. 4 efsun oldu. Evet, çok güzel. 5 efsun oldu. Sadece savunma gelse yeter. 3-5 artık fark etmez. 3 savunma geldi. Bir tane daha atalım mı? Atalım hadi. Tekrar 3 savunma, 20 böcek, 5 yarı. Bir tane daha değerlendirelim. 3 bayılma, 4 savunma. Çok güzel, yeterli ya bu. Yani çok zorlamanın da bir mantığı yok. Sadece savunmasından yararlanacağız. Bu tılsımı da artı 1'e basarız birazdan. Aga şöyle artı 1'ini de halledelim. Zaten artı 1, bir şimşeğin gücü almamız yeterli şu an. Artı 1 de oldu. Gayet güzel. Tılsımımız da hazır. Dostlarım biraz önce artı bir şimşek ekledik zehir kılıcımıza. Maalesef ekranı değiştirmeyi unuttuğum için sizlere gösteremedim. İlkinde 6 oran geldi. Şimdi devamını birlikte atalım arkadaşlar.
Şu şekilde iki tane şimşeğin yazısı alabiliyordum. Ekleyelim. Başarısız. Bir yan kalayım. Bir saniye hemen. İkinciyi de deneyelim. Başarılı. 2 oran geldi. STR'si güzel gelmiş ama. Bunu artı 3 yapıp geleyim ben. Arkadaşlar artı 3'ünü de ekledik şimdi. Başarılı oldu. Beraber bakalım. <laughs> Bir oran gelmiş. Ama STR'miz çok güzel geldi. Bu şekilde çok yeterli seviyede oldu ya. Yeterli bizim için. Şimdi hesabımıza verelim bunu. Dostlar 20 şeytan bir tane de abanoz alıyorum son olarak. 2 ona gayet uygun. Küpemiz de tamam. Ve de bir adet envanter genişletmesi alıyorum arkadaşlar. 15 ona 81 adet. Bu bizim için yeterli olacak. 2 tane envanterimizi açacak arkadaşlar. Aga şöyle de bir kuşak buldum. 4 won 50'ye 20 yemiş. Hakim kuşağı. Bu bize yeterli olacaktır. Zaten satarken de satabileceğiz aynı fiyata. Bunu satın alalım. Kuşağımız da tamam. Agalar şu an hesabıma giriş yaptım ben. Diğer itemleri de giydik. Oranları da şöyle sizlere göstermek isterim. 94 şeytanımız var. Gayet güzel, tatlı. 95'te şimşeğimiz var. Daha ne olsun baba. Şimdi bu hesabımda bir ölümcül gücün yüzüğü çıkartacağız arkadaşlar. Sandıkları birlikte açalım. Eğer çıkmasa zaten kaydı fazla zorlamam. Kayıt dışı çıkartır geliriz. Bir adet değerli çok güzel. Zen fasulyesi maalesef çıkmayacak galiba. Son sandıklar. Maalesef çıkmadı arkadaşlar. Tamam, fazla zorlamaya gerek yok. Ben çıkartır gelirim. Şimdi şu envanterleri açalım birlikte. Şu şekilde iki tane envanter açık sadece hesabımızın. Diğerlerini de açalım birlikte seri seri. 81 adet iki envanteri açmaya yeter zannediyorsam. Bakalım kaç envanterimiz kalmış. Bir tane kalmış zaten. Onu da açtık mı? Tamamdır. Evet, bütün envanterlerimiz açıldı arkadaşlar. Buraya bitki ve pet mamalarını rahat rahat koyup stoklayabileceğiz arkadaşlar. Ben kayıt dışı yüzüğü çıkartayım. Sürgünde görüşelim arkadaşlar. Beklenen o an geldi. Sürgündeyiz. Şöyle hasarı da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. 3.9'lara kadar kritik hasarımızı gösteriyorum. 9.7. Gayet güzel, tatminkar bir hasar. Zaten giriş odalarında pet maması kazacağız. Şöyle de bir pet getirdim yanıma. Tip 5 Alastor. 170 gün beklettim bunu. İkinci miadını tamamladıktan sonra kasmaya başlayacağız. Yani bu esnada hem peti kasmış olacağız hem de pet mamalarının bir kısmını değerlendirmiş olacağız. Şu şekilde nesne gelişmesini de beraber yapalım. Mama bile düşmeye başlamış şimdiden.
Şöyle besleyelim. 0 yani 6. levelde artacak arkadaşlar bu. 0.5 şu an değeri. Bakalım kaç olacak? 1.1 oldu. Yani 6 oran, 0.6 oran arttı. Zaten öyle tahmin ediyordum. 6 ve 7 artacak diye tahmin ediyorum. Defansımız 0.5 hala. 0.5'ten 1.2'ye geldi. Gayet güzel. 12. levele kadar birlikte mamaları yedirelim. 11 oldu. Kaç slot daha keserse güzel. 1.2, 1.1. Son kez kontrol edelim de. Yetişmedi. Evet. 1.8 oldu. 0.6 arttı. Zaten bunun fazla bir bekletmenin manası yoktu. 170 gündür bekletiyorum. Bize en azından biraz yang kazanımı sağlar. Biraz won elde ederiz bunun sayesinde. Zaten bir adet de canavar avcısı çıkartmıştık önceki Goblin eventinden. Onu da bu pette değerlendirmiş oluruz ve satışını yapmış oluruz arkadaşlar. Gayet güzel, önemli bir şey olursa kayda girerim arkadaşlar. Tam kaydı kapatır kapatmaz şu şekilde ilk hasılatımızı aldık arkadaşlar. 2 dakika mı ne oldu zaten önceki kaydı alalı. 15 şimşek, bir çelik kapşon. Şu an serverda değeri 1 won'a yakın. Gayet güzel başladık. Devam edelim farmımıza. Aga pet de 40 level oldu. Şimdi bizden gelişmeyi istiyor. Genç pet kitabıyla birlikte bunu 41. seviye yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde envanterlerimi göstereyim size. Biraz pet maması kastık. Pet geliştirmek için. Artı 5 mamalar düştü. Artı 0 mamalar düşüyor karışık. Ama ortalaması yüksek bir silah elde edemedik maalesef. Onun için kayda girmedim. Lakin burada iyi mama atıyormuş. Onu öğrendim. Gayet de güzel çiçeklerimizi kastık arkadaşlar. Neredeyse 2 saatte bu hasılat gayet güzel. Şimdi aşağı inelim. Petimizin gelişimini tamamlayalım. Şu şekilde de gelişme eşyalarını aldık. Verelim petimize. Evet, 41. seviye yabani oldu. Kasmaya devam edelim. Petimizin normal XP'si doldu arkadaşlar. Sizlerle birlikte nesne XP'sini verelim. Şöyle büyüklerden koyayım ben biraz. Biraz da küçüklerden koyalım. 67. seviyeye ulaşsın. Evet. 67. seviye oldu. Şunları da verelim. Seri seri kasılıyor zaten. Kalanını ben hallederim. Şöyle çiçeklere de bakacak olursak. Can çiçeği, leylak, alp gülü, şeftali çiçeği hepsi güzel bir şekilde birikiyor arkadaşlar. Bunları ileride zaten Meleğde şebnem yaparken kullanacağız. İleride Hidra'da da seri bir şekilde şebnem harcayacağız. O yüzden biriktiriyorum. Mamalarımız kasılmaya devam ediyor. Gayet güzel kasılıyor arkadaşlar. Aynı anda peti de besliyoruz çünkü. Ortalamalı bir silah maalesef bir adet havalı çelik yay yakalayabildik. 37 ortalama.
Evet, başka da kayda değer bir ortalamalı silah düşmedi. Devam ediyoruz farmımıza. Seri bir şekilde petimizde biz de kasılıyoruz arkadaşlar. Dostlarım, Summer yaz etkinliği tekrardan geri geldi. Buradan buz toplarıyla birlikte 60 gün karayağız alabiliyoruz. Şu şekilde sizlere de göstereyim. 950 buz top karşılığında karayağız alabiliyoruz. Biz de toplam 999 fullledik. Bir tane karayağız atı almak istiyorum ben 60 günlük. İleride buna manu yansıtacağız. Eğer sizin de ihtiyacınız varsa bu şekilde 60 günlük elde edebilirsiniz. Değerli dostlarım, sevgili arkadaşlarım, güzel bir manzara eşliğinde büyük bir güncellemeyi sizlere sunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Solo Hidra yolunda ilerliyoruz. Bu yolda küçük bir transferimiz oldu. Küçük dediğimize bakmayın, büyük bir gelişmemiz oldu diyelim. Nedir bu büyük gelişmemiz? Şu şekilde simya panelini açtığımda bizleri bir adet kusursuz yakut karşılıyor arkadaşlar. Hesabımıza savunma ve ortalama zarar efsunu olan bir kusursuz yakut taktık. Fakat küçük bir talihsizlik yaşadım. Maalesef ekran kaydını aldığım aşamada şamanın ekranı açık kalmış arkadaşlar ve video boyunca şamanın ekranını kaydetmişim. O yüzden video kaydım çöp oldu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Görüyorum hareketlerini.
<laughs> Ama ekip arkadaşlarıma gösterirken bir ekran görüntüsü almıştım. Onu buraya eklerim sizlerin de görmeniz adına. Aslında bu aksiliğin de bu şekilde büyük bir güncellemeyle gelmesi benim için çok talihsizce oldu. Ama sağlık olsun, yapacak bir şey yok maalesef. Elden gelen bir şey yok. Sizlere göstermek isterdim. Fakat durum bu şekilde cereyan etti. Aslında planım ve önceliğim hidralık bir yay almaktan yanaydı. Fakat bizim çocuklar rahat durmadı. Sağ olsun ekip arkadaşlarım 3-5 demeden biraz destek olup ilk olarak kusursuz yakut takmam için beni ikna ettiler. Dostlarım, şu ana kadar da biriktirdiğimiz skorları açtım ben. Ender seviyesine getirdim. Birlikte üste atalım. Elmastan bir adet deneyebiliyoruz. Yandı maalesef. Yakut. Çok güzel. Yeşim.
İdare eder. Safir yok. Grena yok. 10x'te ne deneyebiliyoruz? Bir defa gelsin. Çok güzel. Şimdi bunları toplu bir şekilde biriktiriyorum. Ben ileride yüklü bir miktarda bize won kazandıracak bunlar. Zaten yay alma gibi bir planımız da var. Şimdilik devam edelim videomuza. Hocam şimdi element hesaplarıma giriş yaptım ben. Bu ara istikrarlı bir şekilde bağışlarımı yapıyorum. Ve bu sayede hemen hemen çoğu hesabımda 500 adet onur madalyası elde etmeyi başarabildik. Bu madalyalar sayesinde kendi silahlarımıza element atabilecek veya oranlarını düşürüp değiştirebileceğiz arkadaşlar. Bağış aşaması biraz uzun sürüyor çünkü 2 adet element loncamız var ve en az 180 hesabımız var. Laf fazla uzatmadan ben bugünün bağışlarını tamamlayayım geleyim arkadaşlar. İleride bu puanlar bizlere çok lazım olacak çünkü. Beyler şimdi bir izleyicimiz element attırmak için bize geldi. Kendisi silahını ateş elementi eklettirmek istedi. Silahı arkadaştan teslim alalım birlikte. Artı 3 elementi ekleyip geri teslim edelim. Şu şekilde silahımızı da göstereyim arkadaşlar. 41 ort, 12 güç, 5 kritik, 50 STR gayet güzel bir silah var arkadaşın. Teslim alalım şimdi silahı. Kabule basarsa evet. Arkadaşlar şimdi ben artı 1 başarılı olduğunda tekrar kayda gireyim. Birlikte eklemeye başlayalım. Gayet şanslı başladık arkadaşlar. Tek denemede başarılı olabildik. Bakalım kaç oran gelmiş. 2 ateşin gücü gelmiş maalesef. Devam edelim. Artı 3 yapana kadar arttırmaya devam edelim arkadaşlar. Dostlarım ikinci kez de yükseltmeyi başarabildik element değerini. Bakalım kaç geldi. Artı 1 gelmiş maalesef. Ama STR'si biraz güzel gelmiş. 4 artmış. Birlikte bu denemeyi de beraber yapalım. Üçüncüyü de başarıyla ekledik. Bakalım kaç geldi. Güzel. En azından 9 ateşin gücü alabildik. Yani bir gelmesinden daha iyi. Yani şimdi hesabımıza bunu verelim. Arkadaşa teslimatımızı yapalım arkadaşlar. Dostlarım arkadaşın yanına geldik. Şimdi silahını geri teslim edelim. Önce 2 eklemiştik. Sonra 1 geldi. Ve daha sonrasında 6 oran eklemeye başarabildik. Daha güzel gelmesini isterdim fakat nasipte bu varmış diyelim.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Eline sağlık reis. Teşekkürler kardeşim. Senin de emeğine sağlık. Güvendiğin için de teşekkür ediyorum. 8-10'da koydu. Silahını teslim edelim. Hayırlı olsun arkadaşımıza, güle güle kullansın. Dostlarım videonun kapanışına geçmeden önce sürgünden bir rapor vereyim. Arkadaşlar petimiz 78. seviyeye ulaşacak şimdi beslediğimiz takdirde. Birlikte son HP artışını da görelim istiyorum. Şöyle mamalarımızı verelim. Evet, 10.1 oldu. Gayet güzel HP oranına sahip oldu. Muhteşem bir Alastor'umuz oldu arkadaşlar.
Muhtemelen bu videoya yetişmez arkadaşlar. Diğer videoda petimizi kahraman yaparız. Kitaplarınızı da okuturuz. Ben sürgüne çıktıktan sonra bir level bir lonca açmıştım arkadaşlar. Şu an 15. seviyeye ulaştı. 81 olduktan sonra 81'e sabitledim hesabımı. Bu şekilde birkaç tane 20. seviye lonca kasmayı planlıyorum. Birlikte XP bağışını da yapalım. Neden bu 20 level loncaları kasıyorum? Çünkü hem meleğe girip hem de lonca bağışı yapmak bu şekilde çok daha kolay oluyor. Hem meleğe girdiğimiz loncayı bozmuyoruz hem de hiçbir vakit kaybı yaşamadan farmımıza devam edebiliyoruz bu sayede. Bu konu hakkında da size bir video içeriği çıkartacağım arkadaşlar. Bir bölümde bu konuya da yer vereceğim. Lonca savaşıyla puanın nasıl kasıldığını göstereceğim. Yani bir sonraki bölümümüzde de petimizin gelişimine yer vereceğim ve hidralık tılsım için kafamda çok farklı bir plan var. Şayet şanslı olabilirsek tılsımı da bir sonraki videoda halletmiş olacağız. Ama tamamen şansa bağlı. Yani gizemli bir tılsım denememiz olacak arkadaşlar. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Buraya kadar gelip beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.